Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model gösteriyorum. Modelim bu şekilde. Kırmızı beyaz ağırlıkta. İsterseniz diğer çiçeği beyaz yapabilirsiniz. Üstünü kırmızı yapabilirsiniz. Ben bu şekilde içlerini kırmızı, doruk noktalarını ise beyazla tamamladım. Nasıl beğeniyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Model bu. Hemen yapımına geçiyorum. Şimdi piramit yapımındayım. Araya iki tane boş piramit koydum. İsterseniz daha fazla koyabilirsiniz. Siz nasıl beğeniyorsanız öyle olsun. Şimdi üç tane boş zürafa gidiyorum. Piramit yapıyorum şu anda, çiçeğin piramidini. Bu şekilde. Ve geri geliyorum. Sonra ileriye. Tekrar geriye. Ben sağdan sola işlediğim için arkadaşlar oyayı, bazı arkadaşlar da soldan sağa yapıyor. Biraz ters gelebilir. Hiçbir şey değişmiyor. Aynen soldan sağa nasıl yapıyorsanız sağdan sola da o şekilde yapıyorsunuz. Aynı şekilde bağlamaları. Şimdi geriye geliyorum. Herkesin kolaylığı farklı. Şimdi buraya bir küçük kirpik bırakıyorum. Sonra bir tane daha. Bir tane daha bıraktım. Aşağıdaki boş zürafaya iniyorum. Şu şekilde. Ve devamı bu, bu şekilde. Devamı piramit koyarak aynı o şekilde devam ediyor. Hemen şimdi çiçeğinin yapımını gösteriyorum. Çok kolay ve çok basit. Herkes yapabilir. Şimdi şuraya üç tane kirpik koymuştum. Ve ortadakinin ucuna ipimi bağlıyorum. Sonra tekrar küçük bir kirpik koydum. Sonra üzerine bir küçük kirpik bıraktım.
Sonrasında aynı noktaya tekrar inip ipimi bağlıyorum. Bu şekilde. Aynı işlemi tekrar yine yapacağım. üç tane aynı işlemi yapıyorum. Zaten görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Yine de söylemeden duramıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Uçlarına küçük kirpikler koyuyorum. Onların üzerine de beyazları yapacağım arkadaşlar. Beyaz çiçeklerini. Farklı bir model oldu. İpi kestim. Elimle düzeltiyorum. Şimdi hemen beyazına geçeceğim. Beyaz dedim. Aslında beyaz değil. Krem rengi arkadaşlar elimdeki. Yaptığım kırmızının birinin ucuna bağladım. Küçük kirpiğine. Sonra buraya bir küçük kirpik. Sonra tekrar aynısı. Boylarına dikkat edin. Tutarak bağlayın. Tutmazsanız bir büyük biri küçük olabilir. Kirpiğin ölçüsünü ayarladıktan sonra sıkıştırıyorum arkadaşlar. Ölçüsünü ayarlamadan sıkıştırırsanız istediğiniz güzellikte bir çiçek yapamazsınız. Gelişi güzel bir çiçek olur. Küçük bir kirpik koyuyorum. Uç noktadakini farklı bir teknik üzerine bağladım ve aşağı indim. Uçlarında kirpiği olmayan bir teknik bu. Bu şekilde. üç tane koydum buraya. üç tane yeterli diye düşünüyorum çünkü yanlarda da küçük çiçekler olduğu için daha fazla doldurmaya gerek yok.
Modelimiz bu şekilde tamamladım. Şu yanlara da birer tane tohum koyuyorum. Onlar da modele ayrı bir hava kattı. İplerini kestim. Diğer tohumu da tamamlayayım. Videomu sonlandıracağım. Gördüğünüz gibi çok basitmiş. Herkes yapabilir. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.